Hepinize hoşça, bu kişiyle birlikte günümüz Türkiye moduna devam ediyoruz. En son Yunanistan, Bulgaristan, Gürcistan, Güney Kıbrıs'ı almıştık. Öyle atıyorum galiba. Bir de Ermenistan, pardon, Ermenistan unuttuk. Hediye etmiştik hatta Azerbaycan'a şöyle. Şimdi arkadaşlar hedefimiz Balkanlar. Balkanlara geleceğiz. Sırbistan şuna full alacağız şuraya kadar. Sonra Suriye alacağım. Irak'ı almayı düşünüyorum ama onlar galiba yetişirse onlar da alacağım. Ama zaman yetişmezse normal şunda Balkanlara geleceğiz. Balkanlar fethi olacak yani. Bize askere Ankara gelsin, çay içsinler. Onlar diyordu. Hatta bu zafer kutlamasını şey yaparım. Festival yaparım. Halkımız mutlu olsun. Şunu. Oyun sesi fazla olabilir. Şöyle kısalım oyun sesini. Bir şarkı açayım da şarkısız olmaz. En az 15 20 olsun yani, 15. Aynen. Ankara gelsinler. Daha çok böyle videosu gelmesi için abone ve like atmayı unutmayın. Ve bu seri bayağı devam edecek. Hatta belki dünya ele geçene kadar. Şu an biz dünyada dördüncüyüz yani. Rusya'ya geçmiş miyiz? Rusya üçüncü. Dördüncü kim? O Almanya çökmüş. Almanya çöküyor. Dur destek yapalım. Almanya çökmesin ya. Şöyle Almanya destek yapalım. Azerbaycan niye aramız kötü işte ben anlamıyorum. Neyse oyunun artık fiziği. Kanada, Mısır, Kanada, İran. Şimdi arkadaşlar şöyle bir şey yapacağız. Yapacak bir şey yok. Oyunları tekrar yükleyeceğim. Şöyle hızlı bir şekilde askerimizin İran tarafını çekeyim. İran bize savaş açıyor yoksa. İran'ı yakarız. Ya Balkan'da fethi olmayacak maalesef ki. İran'ı saldıracağız, yapacak bir şey yok. Hatta Azerbaycan'ı saldırsın. Aynen Azerbaycan'ı saldırsın. Şöyle tekrar aynı şey yapalım hızlı bir şekilde. Almanya maalesef ki destek yok ya da bir şey olmaz. Festival yapalım.
Yalnız bir şey diyeceğim. Vergi fazla olması lazım ki çünkü ekonomi şu an Amerika ayağımız kötü. Niye acaba Amerika bize ne yaptı ya? En fazla Amerika ne yapmış olabilir? Almanya Fethiye Almanya gidiyor. Para yardımı yapak bari. Almanya yıkılmasın ya. Almanya çünkü biz ittifak olmak istiyorduk ya. Abu Almanya gidiyor. Olamaz bu arada. Fransa çünkü bizim aramız kötü değil mi Fransa'ya? Neyse şimdi bize İran ile Mısır savaş açtı. Iğdır'da tutalım. Azerbaycan çağırıyor. Bayağı iyiyiz. He de Azerbaycan yıkılmaz diye düşünüyorum. Allah kahretmesin. Bizi yıkıyor. Bizi yıkmasa iyi olacaktı. Bir dakika. Aklıma gelmişken. Arkaya büyük ihtimal aksiyonu müzik koyacağım. Evet, İran'ı işgal etmeye başladık. Ve İran çok hızlı bir şekilde işgal edip topraklarımızı alacaktı. Allah kahretsin. Fetih zamanı. İşgal etme zamanı. Bayağı şu an güzel, bayağı ilerledik, bayağı ilerledik, bayağı ilerledik. Gördüğüm şey görmez olaydı. Gördüğüm şeyi gözlerim görmez olaydı. Yaptığı şey gördünüz değil mi arkadaşlar? Atina'ya çıktı Mısır. Mısır ne yapıyordu? Mısır kendini adam sanmış galiba arkadaşlar. Yani bu da ağzımı söylüyor. Kendini galiba yani şey sanmış ya. Amerika sanmış kendisini, baksana. Bu arada tamam. Azerbaycan adı oraya tamam, güzel oldu. Zaten Türkiye Azerbaycan bölüştürecek bu toprakları. İnşallah. Bir de yağmur yapıyor. Sen bak, sen bak. Bir de yağmur yapıyor. Yağmacı ya. Allah kahretmesin bari. O da askeri kuvvet bitti. O da askeri kuvvet bitti. Biraz geri çekilmek zorundayım. Ha bitti baksana. Azerbaycan'ı birazcık ben bekleyeceğim. Tamam gel.
Allah kahretmesin ya. Çok kötü ya. Çok kötü. Hakkari. Asker de basamıyoruz ki. Çok bu nüfusu az çünkü bu arada. Hiç yüksek nüfusu yok mu? Van Man nüfusu full düşük ya. Hep düşük yani. Kuzey Kıbrıs mı katıldı? Kuzey Kıbrıs'a katılmış. Tamam. Ben tutarım, siz merak etmeyin. Şimdi ben güçlendim. Ben geliyorum şimdi. Sıra bende. Ama rahat aslında. Tamam arkadaş, işgal başladı. Bana merak etmeyin arkadaşlar. Azerbaycan toprak vereceğiz. Kesinlikle toprak vereceğim zaten. Ve bayağı da yıkıyoruz şu an. Hoppa. Çok çok kolay. Çünkü Türk devleti. Türk devleti hemen İran'ı işgal ettik. Yani bize savaş açmasaydı biz de efendi gibi duracaktık. Azerbaycan'da bir sıkıntı durumu var mı? Yok, Azerbaycan şey havadan saldırıyor. Pardon. Suda saldırıyor, suda. Su ne alaka ya? Neydi onun adı? Adını unuttum. Denizden saldırıyor. Deniz kuvvetiyle saldırıyor. Yalnız bir şey diyeceğim. Mersin var ya. Mersin bizim en sevdiğim topraktı Mersin. Adana Madana. Onlar gelecek, askerler gelecek. Yine hazır olmadı şekilde savaş açtık. Yani hazır değildik yani. O kadar da. Birazcık işte. Suriye bizi küfür etmiş. Küfür etmiş derken Suriye bizi şey yapmış. İlişkimiz bozmuş. Çok kötü oldu. <laughs> Çok kötü oldu sanki ya. İran'ı işgal ettik. Çok basit bir şekilde Tehran'ı aldık. Başkent gitti. Evet, bir devletin başkenti gidince hayatı boyunca da toparlanamaz yani. Çok zor. Saldıramadık ama. Bizim başkent gidiyor. Şu başkenti tutalım. Başkent önemli de. Allah kahretsin. Çok özür diliyorum ya. Oyunu kaydetti bari. Son çok özür dilerim. Bizim asker açıkta ölmüş. Nerede? Vakit kalmış. Burada asker mi var? Niye burada asker ya? Niye orada açık ya? Anlamadım.
Yani arkadaşlar İran yüzünden Balkan fethimiz iptal oldu ya. Ya arkadaşlar ben video durdurayım, ben İran'ı işgal edip geliyorum bir dakika. Çok zaten basit. Evet arkadaşlar, Azerbaycan ve Türkiye bölüştü. İran'la yağdık. Çok iyi oldu. Askerimiz Ankara'da bekliyormuş. Şu Atina'ya gidin siz. Şu saçma sapan savaşı lütfen çözün. Gerek yok savaşmak için. Bu da asker dursun. Şöyle asimile edelim şöyle. Şöyle bir şey oldu. İtalya Fransa'ya savaş açtı. Ben de Almanya'yı destekliyorum. Almanya ittifakımız olacak inşallah. Şöyle adresi yapalım. Sonra İtalya ben savaş açıp Almanya'ya hediye edebilirim belki. Ana anlaşmış bunlar. Neden? Almanya daha kötü olmuş şey. Tamam, bahane. Bahane, ben işi Avrupa'da. Bu arada Rusya'ya geçtik. Rusya dördüncü oldu. Çünkü ekonomimiz geçti. Şöyle bir şey yapmak istiyorum. Arnavutluk, Makedonya, Sırbistan, Kosova, Karadağ, Bosna Hersek, Romanya da atıyorum. Dur, bu bütün ülkeye atacağız. Aynı anda savaş. Şöyle şarkı açalım bir dakika hemen. Zaten 15.000'in 8.000'i buna yarayacak. 7.000 burada olsun. Çünkü İtalya, Romanya güçlü çünkü devlet. Bir de şey yapacağım. Atina çok güzel. Atina'ya çiftlik yaparım. Festival. Yatırım yaparım. Yatırım da önemli. Yatırım. Çünkü iyi, bayağı düştü ya. Atina'yı bir de Mısır işgal etti, yağmaladı. Aynen tamam, düzelttik. İstanbul zaten harika. En çok nüfusumuz neresiymiş? İstanbul, tamam.
Sesi fazla olmuş olabilir. Aslında bittikten sonra şöyle bir şey yapacağım. Nasıl? Bir de oyunu kaydet yapayım da. Olur olmaz. Şimdi birisi bizi savaş açan maça. Belli olmaz, devlette farklı yani. Hatta bize bir devlet açtı mı savaş yok. Şu hızlı geçelim, şöyle hızlı geçelim, hızlı geç, hızlı geç, hızlı geç. 2027 gelmişik, enflasyon gelmiş. Tamam. Tamam. Askere yatırım. Vergi kıssak mı? Ya vergi dursun. Şimdi savaşa gideceğiz. 13 dakika mı oldu? Ciddi misin sen ya? Neyse ben bunu 25 dakika yaparım. Bir şey olmaz. Balkan, koskocaman Balkanlar fethi yani. Olması lazım. Bu büyük savaşa herkes görmesi lazım. Yani o kadar paramız varmış ki bitmiyor baksana. Neyse geriye kalan param kaç ordumuz var? 90 bin. Şöyle bir şey yapalım. Sınırlar yükselsin. Şöyle. Bazı yere bas. Zaten ekonomi zarara girdik, daha yeter. Şimdi oyunun sesi kapatalım. Ve 3, 2, 1. Sırbistan'ı açsak mı acaba? Sıkıntıya sokabilir bizi. Bence Sırbistan'ı açmayalım. Roma'yı açalım. Sırbistan dursun bence. Boş ver şimdi hadi de o da bir sıkıntı sokabilir bizi, ne olur olmaz diye. Şöyle ilerleyelim. Bak. Hoppa, çok hızlı gidiyoruz. Sana bir şey diyeceğim, biz Sırbistan'a ve savaş açabiliriz aslında. Tam güzel gidiyorduk. Açtı yani en son. Daha artık geçti yani zaten Roma'ya Moma'ya açtık. Sıradaki bir arkadaşlar Rusya'yı fethetmek olacak. Çok erken fethedeceğiz ya. Allah kahretmesin ya. Bu niye böyle oldu ya? Video da uzun olacak. Videoyu da keseceğiz inşallah hızlı bir şekilde. Videoyu kırpmam lazım. Bir de montaj çıktı. O yüzden video bayağı geç gelebilir. Haberiniz olsun. Yani niye geç geldiğini sormayın çünkü montaj fazla uzun sürecek.
Neyse bir şey olmaz. Sırbistan savaşı yaptım, iyi yapmış. Şimdi yarısı boyu yarısı buraya gitsin. Normal. Sırbistan'a ihtiyacımız var. Sen savaşı yaptık ya. Allah kahretsin seni. Bir şey diyeceğim, yıkamadık ha. Çok askeri var. Başka zaman olsa zaten yıkardık da. Şimdi var ya videodayız ya, şanslıyız bak, belli inşallah. Şöyle çekelim. Tamam, bundan gel bunlar da böyle sağlam. Siz arkadaşlar yapmayın. Tek tek savaşı yani. Ukrayna ne olmuş? Ukrayna Polonya'yı işgal etmiş. Güzel. Komşu da olduk. İyi mi aramız? İyi değil yalnız. Aramızı geliştirelim. Rusya zaten bize nefret ediyor, Rusya bizden. İyi savaşı yapacak çünkü biliyorum yani. Yani şu Balkanlar bir... Şu Balkanları hızlıya geçirmem lazım. Bosna Hersek'e boş ver. Bosna Hersek'e ele geçiremeyeceğim. Çok zor bir savaş ya. Bayağı zor. <laughs> Romanya ne güçlü bir ülkesin, ne güçlü bir ülkesin ya. Sırbistan bitti. Allah'tan, Allah'ın şükür olsun. Yani bitti en azından. Bosna Hersek savaşını yapmayacağım. Gereksiz. Çünkü birazdan bize Rusya savaşı yapacak. Çok gereksiz yani. Rusya'yı nasıl duruyorsunuz arkadaşlar? Gelirse durduracağım, merak etmeyin, ben onu yapacağım. Şu an savaşı yapmıyorum şu an. Şöyle acele etmeye çalışıyorum.
Evet arkadaşlar. <clears throat> Balkanları ele geçirdik. Ve Balkanlar artık bizimdir. Bütün toprakları alalım şöyle. Al. Makedonya al. Neydi bu? Sırbistan al. Hepsini alıyoruz. Kosova al. Karadağ al. Hop Romanya gelecek şimdi, daha var Romanya. Kaydet yap. Neyse arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Maalesef ki Bosna Hersek'i ele geçiremedik. Sıkıntı değil. Onu ele geçireceğim. Umarım video beğenmişsinizdir. Abone ve like atmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Görüşürüz ve bay bay diyorum.